Ses.
AK Parti Bolu İl Başkanlığı, İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarının başladığı 7 Ekim 2023 tarihinin yıl dönümünde Bolu Kent Meydanı'nda basın açıklaması yaptı.
Toplum gereken adımları atmaktan, uluslararası hukuku işletmekten.
AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner tarafından okunan basın açıklamasında İsrail'in ilk kurulduğu günden beri bölgede zulüm yaptığı belirtildi. İsrail'in durdurulması gerektiği ifade edildi.
İsrail 1930'ların Nazi Almanya'sından farksızdır. Tıpkı Nazi Almanya'sında olduğu gibi soykırımcı, saplantılı ve ırkçı bir ideolojiye sahiptir. Yine tıpkı Nazi Almanya'sı gibi saldırgan, şımarık, küstah davranışlar sergilemektedir. İsrail bugün Orta Doğu'da etrafına bulaşan ve tüm bölgenin düzenini ve istikrarını tehdit eden bir yapıdır. Nazi Almanya'sının durdurulmasının, durdurulmamasının dünyanın başına açtığı dertleri tarihten biliyor, görüyoruz. Bugün de İsrail durdurulmadığı takdirde tüm bölgeyi ateş altına alacak kadar bir tehlike arz etmektedir. Bu nedenle tüm gücümüzle haykırıyoruz ki İsrail durdurulmalıdır, Netanyahu hesap vermelidir.
Güner, İsrail'e karşı birlik çağrısı yaptı.
Filistin'e yapılan insani yardımların büyük çoğunluğu bugün ülkemiz tarafından yapılmakta ve gönderilmektedir. Konuyu insani boyutların yanı sıra stratejik boyutlarıyla da ince ayrıntılarına kadar ele alıyoruz. İsrail saldırganlığının ülkemizde yönetebileceği riskini tüm bölge ülkeleri gibi biz de görüyoruz. Vaat edilmiş topraklar safsatasının içine ülkemiz topraklarını da katan bu suç şebekesinin planlarının farkındayız. Fakat aynı zamanda toplumsal istikrarın da hayati olduğunu bildiğimizden iç cepheyi güçlü kullanmak, güçlü tutmak için vatandaşlarımızın ülkemizin karşılaşabileceği uluslararası tehditler konusunda siyasi ve ideolojik tutumlardan bağımsız olarak tek bir cephede birleşmeye davet ediyoruz. Yükselttiğimiz toplantılarla da.